Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir borsa inceleme videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoda Chiliz piyasasından, Chiliz borsasından bahsedeceğiz. Bu videodan önce normalde coin videosunu çekecektim. Coin inceleme videosunu çekecektim. Ama bunları al-sat yapma yerini bilmedikten sonra o videoyu önce çekmemin çok bir mantığı olmuyordu. O yüzden ilk bu videodan başlamak istedim. Öncelikle videoya geçmeden önce kanala abone olup zilleri açarsanız yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Aynı şekilde Twitter hesabımı da yorumlar kısmından takip edebilirsiniz burada. Şu anda Twitter üzerinden bir çekilişimiz oluyor. Eğer Eylül sonuna kadar izliyorsanız bu videoyu, bu çekilişe de katılmayı unutmayın. Şimdi videoyu başlayabiliriz. Öncelikle Chiliz borsasına kayıt olmak için açıklamadaki linkten referansımla üye olabilirsiniz. Burada da size belirli bir oranda komisyon indirimi sağlayacak. Şu an yüzde kaç olduğunu hatırlamıyorum. Yine açıklama kısmına yazarken onu da yanına not olarak eklerim. Öncelikle Chiliz piyasasına baktığımızda, Chiliz borsasına baktığımızda ilk olarak buraya nasıl para atacağımızdan başlayalım isterseniz. Öncelikle üyeliğinizi açıp burada kimlik doğrulamalarınızı yapmanız gerekiyor. Sonrasında burada yukarıda varlıklarda cüzdana geldiğinizde böyle bir sayfa karşınıza çıkıyor. <clears throat> Buraya Chiliz borsasına para göndermek için ben size Tether öneriyorum. Çünkü Chiliz'le gönderirseniz Ethereum ağından gönderiyorsunuz. Bu yüzden çok fazla komisyon kesiyor. O yüzden şuradan aşağıya inin. Burada Tether var. Burada Tether yatırma kısmına geldiğinizde size bir sürü ağ veriyor burada. Eğer Binance'tan yolluyorsanız direkt BEP20 ile gönderebilirsiniz. Daha az komisyon kesiyor çünkü çekerken. Ama TRC20 ile hemen hemen aynı. BEP20 ile çekerken Binance'tan 90 cent falan kesiyor. TRC20 ile Tron ağı ile çekerseniz de 1 dolar kesiyor. O yüzden buraları kullanabilirsiniz. Bir de sanırsam borsada olan fan tokenlerini buraya çekerken sizden bir komisyon talep etmiyor. Ama ondan çok emin değilim. Hiç denemedim. Deneyen arkadaşlarım öyle söyledi. Genel para yatırma mantığı bu şekilde. Sonrasında zaten borsada çok fazla bir seçenek yeri olmadığı için buradan direkt şurada borsa sayfasına gelebiliriz. Bu sayfaya gelmek için de şu sol üstte Chiliz Exchange yazan yerden borsayı seçmeniz gerekiyor. Bunu seçtiğinizde de bu sayfaya gelmiş oluyorsunuz. Burası normal bildiğiniz borsa sayfası, yani Binance'ın al-sat kısmı nasılsa burada da böyle. Öncelikle Chiliz hakkında size birkaç tane dipnot vermem gerekiyor. Eğer piyasada aktif bir tradersanız ve fan tokenlerine yeni giriyorsanız dikkat etmeniz gereken en önemli şey Chiliz borsasında öncelikle burada bakiyenize dolarla bakmak çok mantıklı değil. Çünkü zaten buraya attığınız Chiliz er ya da geç kâra geçecek dolar bazında. Burada sizi nasıl yapmanız gereken şey elinizdeki Chiliz fiyatını yani Chiliz adetini arttırmak daha doğrusu.
Buradaki fan tokenlerinde trade ederken dolar kısmını boş verip direkt fan tokenlerine bakmanız, yani elinizdeki chz adedini arttırmanız sizin için daha iyi olacaktır. İkinci önemli unsura geldiğimizde de bu piyasada teknik analizi yapmayın. Çünkü teknik analiz çalışmıyor burada. Yani çalışsa bile çok nadir çalışıyor. Burada asıl Chiliz'de önemli olan şey sağ taraftaki emir tahtası. Burada belki BIST yapanlar veya eskiden normal borsalarda, geleneksel borsalarda işlem yapanlar bilir. Bir tahtacılık kavramı vardır. Bu normalde normal borsalarda da var, kripto borsalarında da var. Ama biz bunlara çok dikkat etmiyoruz. Direkt teknik analizden ilerliyoruz. Bu tahtacılık nedir? Üstünden çok basit bir şekilde geçeceğim. Burada gördüğünüz gibi alım emirleri var. Mesela 22 dolarda şu an hangi coin'deyiz? ACM coin'indeyiz burada. Buraya baktığımızda 22 dolarda 358 tokenlik bir alım emri olduğunu görebiliyoruz. Ve buraya kadar olan alım emirlerinin toplamı da 708'miş. Yani 22 dolardan bir tepki yemesi beklenir şu an için. Ve buranın üstündeki emire de atarsanız buradan dönebileceği için, yani bu emiri doldurmadan dönebileceği için önce sizi alır, sonrasında bu emir direncinde de nasıl diyeyim, emir desteği de diyebiliriz artık, nasıl söylemek isterseniz. Buraya gelip buradan tepki alıp dönmesi çok muhtemel. Çünkü çok fazla alıcı var, en azından şu anki tahtaya baktığımızda en çok emir burada. O yüzden buranın biraz üstüne emir atarsanız sizi alması çok daha olası olur. Yani işim garanti olsun diyorsanız 20-30'a da atabilirsiniz ama arada %10'luk bir fark oluyor. O yüzden burada tahtaya bakmanız sizin için en iyisi olur. Ve burada ayrıca bu ondalık kısmını da şuradan değiştirebiliyorsunuz. Şu anda mesela 62 ya. Bunu bir ondalığa çektiğinizde sadece 22.6, 22.5, 22.3 diye gösteriyor. Chiliz borsasının buradaki asıl avantajlarından bir tanesi borsadaki botlar sayesinde o fiyata değdiği anda sizin orada bir emriniz varsa onu kesinlikle dolduruyor. Yani ben şu ana kadar hiç doldurmadığını görmedim. Diyelim ki siz burada 21 dolara tam bir alım emri attınız ve bu buraya fitil attı. Siz onu alıyorsunuz. Her türlü alıyorsunuz veya yukarıda bir satış emri koyarsanız sizi dolduruyor. Yani böyle bir avantajı var. O yüzden genel bunu fark edenler, yani ben böyle yapmıyorum fan tokenlerinden çok fazla futbol piyasasını takip etmediğim için, çünkü buradaki asıl hacimler futbol takımlarında oluyor. Çok fazla onlara bakmadığım için buralar çok volatil oluyor ve direkt borsadaki tüm parasını burada CHZ'ye çevirip hem bir yandan CHZ'nin dolar artışıyla birlikte kar ediyorlar, hem de bu farmlama sayesinde elindeki CHZ miktarını arttırıyorlar. Yani buradan çok büyük X yapan tanıdıklarım var benim. 40x yapan, 50x yapan aynı şekilde, ama onlar Chiliz'i çok önceden alanlar tabii. Şu anki fiyatından ötürü zaten bu kadar X yapıyorlar. O yüzden böyle bir artısı var. Yani siz burada çok rahat bir şekilde alım satım emri yapabilirsiniz. Buraya bir emir koydunuz. Şunun direkt rengini beyaz yapayım. Bu geldi şöyle bir fitil attı tam buraya deyip burada sizin alım emriniz çalışıyor. Sonrasında buraya satış koyuyorsunuz. Burada da satış emriniz çalışıyor aynı şekilde. Ve burada Chiliz borsasında size tavsiye edebileceğim bir şey de hype'lı olan coinleri o gün dikkatli bir şekilde izlemeye çalışın. Mesela şu anda LEG diye bir coin, hangi token olduğunu bilmiyorum, pardon token diyeyim bunlara. Çok volatil hareket ediyor. Mesela bu 4 saatlik grafik, 15 dakikalığa inersek çok daha volatil. Yani eğer siz buralardan aldıysanız ve buralara bir emir attıysanız burayı fitil attığı anda dolduruyor emrinizi. Ve böyle yeni hype'lanan coinlerde çok fazla hareket oluyor. Zaten iğneleri görüyorsunuz. Mesela şu iğneye baktığımızda %30'luk bir iğne. Siz buradan atıp öylesine bir rastgele buraya satış emri koyduysanız ve buraya geldiyse kesinlikle satıyorsunuz. Böyle bir artısı var. Böyle çok güzel bir şekilde farmlamaya devam edebilirsiniz. Veya bir tokeni alırsınız, beklersiniz. Bu bekleme de eğer o fan tokenine güveniyorsanız, yeni güçlü bir kulübün fan tokeni ise o Binance borsasında listelenmesi veya OKEx gibi borsalarda listelenmesi için elinizde tutabilirsiniz. Mesela şu anda en büyük tokenlerden Binance'da listelenmeyen City var. Bu City coin'ini aldığınızda, City'deki şu anki düşüşü de söyleyeceğim size. Niye böyle bir düşüş olduğunu. Şu anda çoğu kişi Chiliz borsasında burada City farmlıyor. Zaten 24 saatlik hacme bakarsanız 14 milyon dolar. Burada rastgele mesela biraz önceki ACM'ye bakalım, 600 bin dolar. Burada Aston Martin'e gelelim, 150 bin dolar. Aradaki farkları zaten çok net bir şekilde görebiliyorsunuz, yani niye bu kadar fark olduğunu. Çünkü çok volatil şu anda. Ve bu City, çoğu kişi bunu alıp elindeki City adetini arttırmaya çalışıyor. CZ bazındansa elindeki City adetini arttırmaya çalışıyor. Çünkü bu City'nin hala daha bir Binance'da listelemesi yok. Burada çıkan büyük coinlerin hemen hemen hepsi, yani coin diyorum pardon, bunlar token. Video boyunca da büyük ihtimal coin diyeceğim. O yüzden ondan özür dilerim şimdi. Bu tokenlerin en büyükleri mesela buradan hangileri var? OG var, sonrasında PSG var. Navi geldi mi emin değilim Binance'a. Başka ne var? Barcelona var. Atletico Madrid var. Bunların hepsi ASR vesaire. Bunlar Binance'da listelenen coinler ve listelenme sırasında çok büyük yükselişler yapıyorlar. Yani CZ bazında düşse bile dolar bazında fırlıyorlar ve zaten burada City yatırımcıları da bunu bekliyor. Çünkü bu Binance'da listelenince çok büyük ihtimalle 3-4x yapması bekleniyor bunun. O yüzden şu anda eğer bu videoyu erken izliyorsanız, eğer Binance listelemesinden önce izliyorsanız bu City token'e göz atmanızı öneririm. Tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Adettendir, bunu söyleyelim. Ama şu anda en büyük potansiyeli olan coin City gibi gözüküyor. Ve bu City'deki şu son düşüşü de söyleyecek olursak şu anda Ronaldo'nun City'ye gelme haberleri konuşuluyordu. Sonrasında işte Ronaldo Hangi takım olduğunu hatırlamıyorum. Başka bir takımın oyuncularıyla görüştü ve yeni bir rakip çıktı. O yüzden City'ye gelme ihtimali düştüğü için böyle bir düşüş oluyor. Geçen günlerde de mesela Messi PSG'ye geldi. Burada PSG token rally yaptı. Yani çok büyük bir yükseliş yaptı. Hatta neresi olduğuna bakalım şöyle 4 saatlikte. Son zamanlarda burası mı? Aynen burada. Aynen burası. Buraya baktığımızda şöyle devasa bir %160'lık yükseliş yaptı. Burada dikkat etmeniz gereken şey, eğer böyle transfer haberleriyle ilgiliyseniz transfer haberinin dedikodusu çıktığı anda bunlarda fiyatlanma başlar. Yani dün mesela City'yi biz yayındayken görmüştük. Tabii siz bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz bilmiyorum. Buralardayken daha yeni yeni yükseliyordu. %10 yapıyordu. Sonrasında günün ilerleyen saatlerinde daha çok yükseldi. Ve burada bu kulüp resmi bir şekilde açıkladığında burada bir düşüş gelir. Yani çok ufak bir miktar mesela %10 yukarıya fitil atabilir ama sonrasında düşüş gelir. Bunun nedeni de dedikoduyu satın aldılar, haberi sattılar. O yüzden bu haber çıktığı anda, bu resmileştiği anda onun fiyatlanması biter, beklentiler gerçekleşir, kar satışları başlar. O yüzden o güncelleme, yani o haber düştüğü anda, o resmi açıklama geldiği anda elinizden çıkarmak en iyisi olacaktır. Bunu da aklınızdan çıkarmayın. Bu arada coinlerde, çoğu coin'de stop loss emri yok. Yani burada mesela stop limit City'de var. Yeni çıkan coinlerde var. Ama burada ACM'ye geldiğimizde burada bir stop emri yok. Bu arada piyasa emrine dikkat edin. Şu anki güncel fiyattan satan olmayabilir. O yüzden piyasa emri sizi çok tepeden sattırabilir. Tahtayı göz atın, ona göre piyasa emri koyun. Bu da önemli şu anda. Bunun da dipnotunu geçmekte fayda var. Yani Chiliz'in borsa kısmı şu an için bu kadar. Trade edeceğiniz alan bu kadar. Bu arada Chiliz'in borsasının komisyonları biraz yüksek ama volatilite çok yüksek olduğu için bu komisyon sizi çok etkilemiyor ve komisyonu azaltmanın bir yolu da yok eğer referanslı üye olmadıysanız. Yaklaşık %0.2 komisyon alıyor olması lazım. O yüzden referanslı üye olmanız sizin açınızdan daha avantajlı olacaktır. Çünkü referans indirimi kazanıyorsunuz. Bundan sonra bir de burada FTO var. Şu anda bu FTO Chiliz sayfasından olmuyor. Ben yine bu sayfayı açacağım size. Ama artık bu FTO'lar, Fan Token Offering kısımları artık bu sayfadan değil. Zaten baktığınızda hepsi 2020, geçen seneyi gösteriyor bunlar. Buralara baktığımızda yeni çıkacak tokenlere normalde buralardan pool mantığı gibi buraya CZ'nizi koyuyordunuz. Onun değerinde ya da belli bir değerde size o coin'den geri veriyordu. Bunlar şu anda socios piyasasına geçti. Yani burada Chiliz'in hem chiliz.net sayfası var hem de socios.com sayfası var. Burada Socios'a geldiğinizde üyelikleri ayrı ayrı oluşturmanız gerekiyor bu arada. Hem buraya doğrulama yapmanız gerekiyor hem buraya doğrulama yapmanız gerekiyor. Şu an Socios'ın bu token satın alma, ön satışa, tokenlerin ön satışına katılma yerindeyiz. Bunun da linkini koyacağım zaten. Bu siteye de normal yerden girersek eğer şuradan, pardon, Ön kısmı silsek direkt gideriz herhalde. Şu anda bu site beta'da bu arada, bu katılma kısmı. Buraya baktığımızda normalde bu site bu şekilde. Telefon uygulaması biraz daha gelişmiş ve telefon uygulamasında eğer Socios'a girerseniz orada Pokemon Go'yu bilirsiniz belki. Pokemon Go mantığında GPS üzerinden token avlayabiliyorsunuz. Genellikle SSU diye bir token veriyor. Onun şu an için bir değeri yok. Yani geçen seneden beri değeri yok. Ama burada fan token farmlayarak işte Barcelona çıkaran oldu. Bana Galatasaray token çıktı. Ama bu tabi 4-5 ay önce oldu. Hala daha devam ediyor mu bilmiyorum. O yüzden Socios'un telefon uygulamasını kullanabilirsiniz. Burada Socios'a biz asıl konumuza dönelim. Bu ön satışlara katılmak için bu sayfaya giriyorsunuz veya telefon hesabınızdan giriyorsunuz. Sonrasında burada cüzdan kısmına herhangi bir coin'inizi atıyorsunuz. Mesela CZ atabilirsiniz, direkt Euro atabilirsiniz. Çünkü buradaki alımlar bu tokenlere ön satışına katılma Euro ile oluyor. O yüzden burada buranın para birimi Euro. Dolarla alamıyorsunuz, TL ile alamıyorsunuz. Bunları Euro'ya çevirmeniz gerekiyor ki coinlerin kısmına ilk geldiğinizde, yani coinlerin değerine baktığınızda da genelde Euro gösterir. Şu anda ben bunun ayarını değiştirdiğim için böyle gözüküyor. Bu arada buradakilerin hepsi benim bu size biraz önce bahsettiğim avlama olayından gelenler. Yani ben buraya hiçbir para yatırmadım ama değerler bu yani. 18 dolarlık bir şey birikmiş burada. Hiçbir şey yatırmadan sadece uygulamayı kullanarak hem CZ'ler hem Galatasaray tokeni. Neyse biz buraya gelelim. Şu anda mesela token arzları kısmında Leeds United FC ve Corinthians diye iki tane kulübün ön satışı varmış. Şunları yeni sekmelerde açalım. Buraya geldiğinizde bu cüzdana gönderiyorsunuz paralarınızı. Sonrasında euro olarak burada zaten yazıyor. Fiyat kısmı yani genelde 2 Euro'dan çıkıyor hepsi. Buraya baktığımızda toplam miktar 10 milyon. Şu anda mevcut taraftar tokenler 1 milyon. Başlangıç süresi 1 Eylül. Bitiş süresi 2 Eylül. Ama burada 2 Eylül yazdığına bakmayın. Bu ön satışlar yaklaşık 2 dakika içinde bitiyor. Yani maksimum 15 dakika içinde bu satışlar bitiyor. O yüzden çok hızlı olmanız gerekiyor. Bazen mesela önceki ön satışta öyle oldu. Hangisi olduğunu hatırlamıyorum. Arjantin'di galiba, emin değilim. Ama site bug'a girdi. Ön satışları yapamadılar. Yani alanlar bekleme konumuna geçti. Orada belirli bir süre bekleyin. Zaten Twitter'dan da işte Alexander Dreyfus, Chiliz'in CEO'sunu takip edebilirsiniz veya Socios'un kendi Twitter hesabını takip edebilirsiniz. Orada bildirimler oluyor ve oranın bildirimini eğer böyle bir hata olduysa bildirimleri açın. Çünkü site döndüğü anda orayı tweet atıyorlar ve saniyesinde bitiyor. O yüzden onu takip etmeniz önemli. Burada işte site bug'ı girdi, işte ön satış iptal oldu diye düşünmeyin. Sitede bekleyin. Sonrasında tekrardan deneyin. Öyle katılabilirsiniz. Buradaki tokenler işte şimdi Leeds United FC'ye baktık. Bir de diğeri nerede? Pardon. Şuradan SCCP'ye bakalım. Burada da aynı şekilde 850 bin adet varmış. Başlangıcı 2 Eylül. Ve burada bu aldığınız tokenler kilitleniyor bu arada. Bundan bahsetmeyi unuttum. Burada taraftar tokeni ön satıştan alırsanız mesela bunun 2 aylık bir bekleme süresi varmış. Bu 2 ay boyunca kilitleniyor. Sonrasında burada Chiliz'in borsasını Chiliz Exchange'de açılıyor bu chiliz.net'te ve buradan trade'ine başlayabiliyorsunuz ki içiniz rahat olsun. Yani şu anda 2x'in altında borsa açılışı yapan olmadı. Hatta bazıları 10x ile açıldı. O yüzden onlara da dikkat edebilirsiniz. Bunların fiyatları değişiyor ama çoğunlukla 2 euro oluyor bunlar yani. Ve şu anda socios üstünden bu fan tokenlerini zaten sonraki videosuna değineceğim. Bu oylamalarda kulübünüzün işte elinizde bu tokenler varsa eğer kulübünüzün kararlarında ortak, yani söz sahibi olabiliyorsunuz. Mesela şu anda Galatasaray'da bir oylama var. Ben bunu yanlışlıkla bastım bu arada, öylesine denemek için girdim. Burada mesela Olimpiu Morutan'ın sezon numarasını buradan seçiyorsunuz. İşte 10 numaraya oy verebilirsiniz, 14 numaraya oy verebilirsiniz, 21 numaraya oy verebilirsiniz. Bunların hepsini yapıyorsunuz isterseniz tabii. Buradan katılabiliyorsunuz. İşte kategoriler var burada. Şu anda futboldayız herhalde. Aynen. Burada zaten hepsini görebiliyorsunuz. Yani çıkan tüm kulüpleri. Buralarda alsat kısımları var zaten. O yüzden ön satışlara katılmak istiyorsanız Socios'a da üye olmanız gerekiyor. Ama bu site daha beta'da olduğu için, yani şu ön satışa katılma sitesi beta'da olduğu için bunu telefondan katılırsanız daha kolay olur ve daha stabil olur. O yüzden ben size telefon uygulamasını öneriyorum. Hem de fan token avı yaparsınız. Burada son olarak Chiliz'in borsasının hacmine baktığımızda şu anlık 24 saatlik hacmi 34 milyon dolar, 720 bitcoin ediyormuş. Yani bu borsa küçük çünkü fan tokenler var burada, büyük tokenler yok. O yüzden buraya baktığımızda bu hacmin küçük olması çok büyük bir sorun değil. Hem daha volatil oluyor. Eğer doğru trade ederseniz, doğru tahtayı okursanız çok büyük kazançlar sağlayabilirsiniz. Bir dipnotu daha unuttum. Pardon, bunu hemen ekliyorum. Bu arada şu fan tokenlerinde bunu unutmamanız gerekiyor. <clears throat> Buraya baktığımızda mesela ACM/CHZ ya, bu CHZ paritesinde ya. Eğer Chiliz'in fiyatı artarsa bu fan tokenleri CHZ bazında, dolar bazında artsa bile CHZ bazında büyük düşüş yaşarlar. Mesela bir gün CHZ %10 yükseldi diyelim. Buradaki tüm taraftar tokenlerini eksi %10, eksi %30 gibi görebilirsiniz, haberi olanlar hariç. O yüzden buna dikkat edin. Eğer Chiliz'in şeyi düşüyorsa, fiyatı düşüyorsa o zaman burada trade etme fırsatıdır. Bunu da aklınızdan çıkarmayın. O yüzden size zaten elinizdeki CHZ adetini arttırmaya çalışın diyorum. Dolar bazına bakarak ilerlerseniz çok mantıklı olmaz. Çünkü sizin elinizdeki adet azalıyor. Yani orada biraz enflasyon gibi olmuş oluyor.
O yüzden burada buna dikkat etmeniz şu an için en iyisi. Ben zaten bu sitelerin linkini hepsini aşağıya koyacağım. CoinMarketCap sitesini de koyarım. Burada daha da detaylarına bakabilirsiniz. O zaman bugünkü videomuz bu kadardı. Tekrardan Twitter üzerindeki çekilişi hatırlatayım. 4 gün içinde izliyorsanız bu videoyu Eylül sonuna kadar buradan çekilişe katılmayı unutmayın. Yorumlar kısmında sabitlenen mesajda olacak zaten. Ekstra olarak Chiliz borsasına referans linkimle kayıt olursanız komisyon indirimi kazanıyorsunuz. Bu komisyon indirimi Chiliz borsasının komisyonları çok yüksek olduğu için değerlendirmeniz önemli. Yani yine size bağlı ama daha fazla ekstra para vermenin anlamı yok. O yüzden açıklama kısmındaki referans linkimden de üye olabilirsiniz. Canlı yayınlara katılmak için Twitch kanalımı takip edebilirsiniz. Aynı zamanda YouTube'da da canlı yayınlara başladım. Cross platform aynı anda hem YouTube'dan hem Twitch'ten oluyor. Onlara da bildirim geldiğinde katılmayı unutmayın ki onların da zaten bildirimini hem Twitter'dan atıyorum hem de Discord kanalından atıyorum. Açıklama kısmında Discord kanalının linki de var. Ekstra bir sorunuz olursa borsayla alakalı veya başka bir video fikri olarak herhangi bir şey bana bildirmek isterseniz yorumlar kısmında veya Discord sunucumuzdan bana ulaşabilirsiniz. O zaman bugünkü videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.